Ve Beled, El-Beled suresini okuyoruz kardeşler. Niye okuyoruz biliyor musun? Her ayet kümesinden, grubundan bir not yazıyoruz da, şimdi de yazacağız ki, başta Muhammed bin Abdullah sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere, Ebu Bekirler, Übey ibn Ka'b'ler, Halid bin Velid'ler, Ali bin Ebi Talip'ler, Abdullah ibn Mesud'lar olmak üzere, Ebu Hanifeler olmak üzere, Allah'ın hiçbir kuluna madem bizdensin %20 indirim vaadi yoktur. Kooperatif üyelerine %30 indirimli satılabilir buğday ama dava sahiplerine daha pahalı verilir. Tam aksine. Çünkü bu buğday değildir. İndirim isteyen Yahudileri lanet edip attı Allah. Hristiyanlar evrak üzerinde oynamaya kalkışlar, Allah onları da attı. Dallin diye her namazın, her rekatında, her Fatiha'da hatırlanıyorlar. Gafletlerinden dolayı. La uksimu bihadel beled. La uksimu bihadel beled. Ve ente hillun bihadel beled. Ve validin ve ma veled. Ey peygamber, senin de içinde bulunduğun bu büyük Mekke'ye yeminim olsun. La uksimu bihazel beled, bu şehre yeminim olsun demektir. Allah buyuruyor Celle Celaluhu. Ve ente hillun bihazel beled ve ente mevcudun fi haza. Bu şehirde sen de varsın demek. Ve senin içinde bulunduğun ve bunun içinde değeri yücelmiş bulunan Mekke'ye yemin olsun ey peygamber. Ve validin ve ma veled. O sizin doğup büyümenize sebep olan babanız Adem'e ve onun bütün çocuklarına böylece tenasül yoluyla yeryüzünde insan sayısını çoğaltma kudretime yemin olsun. Mekke, Kabe'mizin bulunduğu yer, Kabe'mizde nübüvvetle şereflenen Resulullah'ımız ve insan neslini büyütme, çoğaltma kudretini gösteren Allah'ımız, bu büyük azamete yemin olsun. Yemin ederim ey kullarım, لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي كَبَدْ. İnsan için yazdığımız kader meşakkattir.
Çok zor bu işler filan değil. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي كَبَدْ. Biz insanı meşakkat içinde yarattık. Yaratırken meşakkat çektik değil, insana meşakkati kader olarak yazdık biz. Dolayısıyla projemiz, bir kooperatife üye olmak, bir derneğe üye olup indirim kartı almak değildir. Proje elemanı olunca uykuları feda etmek, zevkleri teğet geçmek, bir olan meşakkati ikiye çıkarmak demektir. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي كَبَدْ. İlk insandan son insana kadar insanı yaratan Allah'ın, insanın en şereflisi olarak yarattığı Muhammed Aleyhisselam'a söylediği sözdür. Ona bile Allah ki وَاَنْتَ حِلٌّ ف۪ي هَذَا الْبَلَدِ, yani sen bihazel beled, bu şehirde bulunmakla şehir şeref kazanıyor. Sen de bu şehirdesin, mevcutsun burada. Veya bu şerefe şeref herhangi bir, yani biriniz öbürüne, öbürünüz birine şeref oluyor. Bu azamete rağmen لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي كَبَدْ. Biz insanı meşakkatle yarattık. Meşakkat kaderidir insanın.